Deutschlandticket'ın geleceği belirsiz. Almanya biletinin fiyatı yakında artabilir. Birçok yolcu zaten kırk dokuz euroluk aylık bilet ücretini ödemekte zorluk çekiyor. Tüketici savunucuları eleştiriyor. Deutschlandticket'ın en azından şimdilik başarılı bir model olduğunu söyleyen Alman Taşımacılık Şirketleri Birliği, V D V Başkanı Ingo Wortmann, toplamda yaklaşık on milyon müşterimiz var. Bunların yaklaşık bir milyonu, araba veya bisikletten geçiş yapmış ve daha önce toplu taşıma aboneliği olmayan yeni müşterilerden oluşuyor, dedi. Uzmanlar biletin bu başarısının devam etmesi için aylık kırk dokuz avroluk fiyatın artmaması gerektiği yönünde. Ancak bu, piyasaya sürülmesinden bu yana tartışılıyor. Tüketici netlik talep ediyor. Tüketici danışma merkezleri artık Deutschlandticket'ın geleceği hakkında netlik talep ediyor ve fiyat artışına karşı uyarıda bulunuyor. Federal Birliğin V Z B V Başkanı Ramona Pop, Alman basın ajansına biletin gerçekten başarılı olduğunu söyledi, otobüs ve tren yolculuğu artık ülke çapında kolaylaştı. Ancak finansman konusundaki yaşanan muğlaklık yolcuları rahatsız ediyor. Belediyeler ve ilçeler de belirsizlikten muzdarip. Gerekli planlama bir an önce yapılmalı. Fiyat istikrarı hibelerle sağlanacak. Olası ek maliyetler konusunda uzun süren bir anlaşmazlığın ardından Şansölye Olaf Scholz, S P D ve eyaletler, iki bin yirmi üçte kullanılmayan hibelerin iki bin yirmi dörtte kullanılabileceği konusunda anlaştılar. Ulaştırma Bakanlarının bir Mayıs iki bin yirmi dörtten önce yeni yılda bilet uygulamasına yönelik bir konsept geliştirmeleri gerekiyor. iki bin yirmi ikide yapılan anlaşmaya göre federal ve eyalet hükümetleri, otobüs ve tren işletmecilerinin gelir kaybını telafi etmek için iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte bir virgül beş milyar avro sübvanse edecek. Haber Zamanı Gazetesi, gerçek ve doğru haberin adresi.